At ultiyi. Arkadaşlar bugün tik kaçış part iki çekiyoruz. Tarayla çekiyoruz hem de. Tik kaçış demişim. Tik ulti kaçış.
Ya niye takip etmiyorsunuz aksesuarımı? Bak.
Trollerlerlerlerler.
Bu testi ben başarıyla geçtim. <laughs> Bir de arkadaşlar siz...
Arkadaşlar şimdi ben, ben bir karakter alacağım ama söylemeyeceğim arkadaşlar.
Ben bakamıyorum. Yok zaten sıra bende.
Bir de bu, bu arkadaş YouTube'dan geldi.
Tabii. Arkadaşlar ben hesabımı sildim.
YouTube'dan geldi. Siz de I D'nizi verirseniz sizde de çekeriz video.
Bir dakika.
Tamam ben tik alıyorum değil mi?
Arkadaşlar yorumlara yazın ve biz de size video çekelim beraber.
Oyunu... Aynen I D'nizi yorumlara yazın. Ee, benim ismimi görüyorsunuz. Arkadaşın ismi de Legan Hileci yedi bin yedi yüz yetmiş yedi. Spike fotosu var onda.
Ne alıyor?
Ben tik alacağım, ulti kasacağım. Bekleyin. Arkadaşlar Rico girdi.
Sen, sen yapmadın ya.
Çok zor.
İşte ben.
Arkadaşlar Rico çok az vuruyor diye ona beş yük verdim. Senin Rico kaç? yedi.
Evet. Zaten bu da maxlanıyor.
Hani geçecek herhalde. Aksesuar basmak var. Zaten kullandı az önce aksesuar.
Of, bana bir kıştı.
Oh. At. La sen de sık at.
Çok kolay olacak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Rico gibi olsun inşallah.
Bu yani. <laughs> Olmadı be. Ultiyi kastan ölecek tane. Ne oldu?
Bana can vermesi lazımdı. Niye T R T can gidiyor?
Ağla.
Arkadaşım yeni ben gülüm.
Bir kere de ben kaçayım ya. Samet iki kere kaçtı zaten. Videodaymış.
Attım mı ileri?
Başladı. Ya yok öyle ama. Olduğun yere at. Başladı.
Arkadaşlar attım. Ben de taretle gidiyorum. Attım mı? Attım mı? Arkadaşlar böyle gide giderse az. Ay arkadaşlar.
<laughs> Neyse.
Bence
Belki yine ölürüm. Ya.
yes.
Ben aks bastım saymadı.